Bırak ben yapayım.
Ne yapıyorsun?
Yalan söyledin. İyiyim dedin ama bu yarayla mümkün değil iyi olman. Yaran derin. Çok da kan kaybetmişsin. Beni nasıl bir vicdan yükünün altına soktun? Farkında mısın? Neden önüme atladın? Sen önüme atlamasan şimdi sana borçlu kalmayacaktım.
Ölecektin.
Senden hiçbir şey istemiyorum. Anlamıyor musun?
Korumam altında kim olursa olsun aynı şeyi yapardım. Bunlarla kaybedecek vaktimiz yok. Kızın seni bekliyor. Gidelim.
Kahretsin. Çabuk etrafı kolaçan edin.
Evet.
Abi kadın kaçmış. Adamların hepsi pert.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek pert?
Abi çatışma olmuş. Bizim adamları haklamışlar. Kadın da yok işte.
Demirhanlı! Oğlum adam bu kadar adamı labut gibi devirirken sizin eliniz armut mu topluyordu?
Abi ben yoktum. Nöbet değişimi için adamları getirdim. Ortalık karışmış.
Derhal o ikisini bul. Bulduğunda da acıma indir, tamam mı?
Tamamdır abi.
Orada sıkıntı yok. Tıkır tıkır düzenimiz devam ediyor. Ha, diğer mevzuda da aracı oldun eyvallah.
Raşit Lavu geldi abi. Seninle görüşmek istiyor.
Ne istemiş lan kıl kuyruk? Gönder gitsin.
Abi ölüm kalım meselesiymiş. Çok ağladı. Mutlaka seninle görüşmek istiyor. Geç lan geç.
Ha, seninle yani işler yapacağız, tamam mı? Gürbüz abine yakın dur. Bende daha ne fikirler var. Biz daha girişimci sayılırız oğlum. Her türlü girişirik icabında. Tamam o zaman anlaştık. Kapatayım, benim dürümler geldi. Ya ayıpsın. Dürüm senin köpeğin olsun. Ismarlarım tabii. Ha, orada güzel mekan bak. Geçen gittik. O mezeler neydi öyle? Hele İskender. Üstüne de halis tereyağı böyle cos diye. Of. Tamam o zaman. Yarın akşam giderik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.